Çok değerli dostlar, çok değerli misafirler, sizlerin de çok yakından hem kamuoyunda, hem sokaklarda, hem medyada, hem etrafınızda, kısacası her yerde gördüğünüz gibi bu salondaki her gün aday açıklamalarında yaşadığımız heyecanlarda gördüğümüz gibi emin olduğumuz artık tek bir husus var. Millet İttifakı önümüzdeki seçimde Türkiye'de iktidar olacak. Türkiye Cumhuriyeti'nin on üçüncü Cumhurbaşkanı Kemal Kılıçdaroğlu olacak. Bunu artık çok net bir şekilde biliyoruz. Değerli dostlar, çok sevgili ağabeyim Armağan Gümüş'ün milletvekili aday adaylığı açıklamasına hepiniz tekrar hoş geldiniz, şeref verdiniz. Şimdi açıklamasını yapmak üzere ben sözü kendisine bırakıyorum.
Teşekkür ediyorum.
Açıklamadan hemen sonra sadece basın mensubu arkadaşlarımızdan soru varsa alacağız. Ondan sonra toplantımıza son vereceğiz. Teşekkürler.
Saygıdeğer il başkan yardımcım, değerli ilçe başkanlarım, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, e, konfederasyon başkanım, vakıf başkanım ve daha ismini sayamadığım dernek ve sivil toplum kuruluşu başkanlarım, değerli Bursalı hemşerilerim, değerli basın mensupları, basınımız vasıtasıyla bizleri ekranları başında izleyen vatandaşlarım, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Basın toplantımıza hoş geldiniz. Konuşmama geçmeden önce altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde gerçekleşen büyük depremle on bir tane ilimizde e, hayatını kaybeden dostlarımız oldu. Evleri yıkılan, yaralanan vatandaşlarımız oldu. Hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına sabırlar diliyorum. Depremde evi yıkılan, yaralanan dostlarımıza geçmiş olsun diyorum. Allah böyle bir acıyı bir daha yaşatmasın.
Amin.
Bu topraklardan aldığı güçle, ümitle geleceği inşa etmeye söz vermiş insanların buluştuğu Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir üyesi olmaktan büyük gurur ve mutluluk duydum. Ve onur ve mutluluğu duymaya devam edeceğim.
Şairin dediği gibi ben bir cesaret gösterisi derdinde değilim. Benim yaptıklarımı aslında herkesin yapması lazım. İşte Cumhuriyet Halk Partisi çatısı altında yapmış olduğumuz faaliyetler ve çalışmalar ülkeme ve yaşadığım şehre olan görevimi yerine getirmemi, başımı yastığa gönül rahatlığıyla koymamı sağladı. Bu topraklar bana ne kazandırdıysa en azından bir kısmını bu topraklara iade etmeme vesile oldu. Yarınlara umutla bakmak için artık taşın altına elini koymak yetmiyor. Taşları yolun ortasından kaldırıp atmak da gerekiyor. Şimdi ülkemizin ve şehrimizin önünde engel olan taşları kaldırıp atma zamanıdır. İşte bu amaçla ülkeme ve şehrime daha fazla hizmet etme inancıyla yirmi iki Mart iki bin yirmi üç tarihi itibariyle Bursa'dan Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili adaylığını sizlerin huzurunda açıklıyorum. Bu anlamda bu seçimi depremde devleti yanında göremeyen afetzedeler kazanacak. Bu seçimi en güzel yıllarını kaygıyla geçiren gençlerimiz kazanacak. Bu seçimi barınacak yer dahi bulamayan öğrencilerimiz kazanacak. Bu seçimi evladına harçlık veremediği için ağlayan analar kazanacak. Bu seçimi akşam eve eli boş dönen babalar kazanacak. Bu seçimi bayramda torununa harçlık veremeyen emekliler kazanacak. Bu seçimi üç beş devlet kurumundan maaş alanlar değil, asgari ücretle iş bulmaya çalışan gençler kazanacak. Bu seçimi çalıştıkça zarar eden çiftçi kazanacak. İnanıyorum ki on dört Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde hep birlikte değişimin tohumlarını atmış olacağız. Topyekün bir değişimin başlangıcını birlikte başlatacağız. Bursa ve Türkiye olarak bu düzeni değiştireceğiz. Sözlerime son verirken tüm halkımızın duasına ve desteğine talip olduğumu belirtmek istiyorum. Basın toplantımıza katıldığınız için ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum.